Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu vadi boyunca yürüyeceğiz. Yarbaşı köyüne kadar, biraz daha ilerisine kadar, nehrin Dicle'ye buluştuğu yere kadar yürümeye çalışacağız. Baktık çok yorulduk. Sıcak bizi mahvetti. Daha önce bir yerde dinlenebiliriz. Sıcaklık durumuna göre belirli noktalarda zaten dinleneceğiz. Onun dışında e, yolda kayıp düşeceğimiz bir yer yok. Dümdüz yol zaten, yürüyeceğiz, gideceğiz. Bir yerde suyun içinden geçeceğiz. E, dinlendikten sonra dönüşte de e, şöyle bir dağ tırmanacağız ve bitecek. Tabii sorabilirsiniz.
Kahvaltı molası ne zaman?
Kahvaltı molası nehre vardığımız zaman. Zaten söyleyeceğiz nehre vardığımız. Evet, başlayalım.
Hadi başlayalım arkadaşlar.
Haydi buyurun.
Hadi bismillah.
Belki ben ünlü olacağım.
Bizi bekliyorlar.
Aynen.
Benim bir tane biyoloji hocası vardı. Yani yaklaşık bir otuz sekiz yaşında falan vardı. Dedi ben hiç evlilik hayatımda bile söz konusu değil.
Bir dakika dur düzeltelim bu böyle. Seviyorsunuz aslında. Çocuk ruhlu olduğunuz için kendinizi ona hazır hissetmiyorsunuz.
Daha on sekiz yaşında.
Bence ona yaşı da maşallah.
Gotina te hey hoca gel zane gotina.
Evet.
Gotinê me keyf keyfo me çantê me ber me em hatine vê dem dinlenmiş dibî em bêhna xwe vedikîn.
İnsanlar e,
Dinlenmiş.
dinlenmiş değil.
Dinlenmiş dibî kurdî çi ye yek deqê? Bêhna xwe vedikîne.
He.
Sohbeta me gelek germ e. Dünya jî germ e.
Boboji bedene.
Kürtçesi varken Türkçesini kullanmayın. Asimile olmayın arkadaşlar.
Nema maros ker.
On buçuk kilometredik. Tam on buçuk kilometre oldu yürüyoruz. Bereketli köyünden şu an Cehennem Deresi'ne vardık. Ee, Yarbaşı köyünün Cehennem Deresi dedikleri yer. Arkadaşlar çay yaptı sağ olsunlar. Çay içeceğiz. Ee, bütün arkadaşlar gayet güzel geldi. Bu sıcakta hiç kimse yorulmadı. Hala bir on beş kilometre daha yürümek istiyorlar. Özellikle Zelal arkadaş yani çok az yürüdüğünü söylüyor. Bundan sonrası daha devam edelim diyor. Yorulmadınız değil mi?
Yok, yorulmadık.
Gayet rahat yani. Gayet güzel geçti. Yani sıcak falan bakmayın yani otuz sekiz derece en az. Bilmiyorum tam olarak otuz sekiz vardır. Ama çok rahat geçti. Daha bir kat daha fazlasını yapacağız birazdan.
Olur da.
Burada merdiven var.
Vallahi e, bugüne kadarki en uzun parkur bu parkur. E, bayağı bir A noktasından B noktasına gidiyoruz. Zorlu, sıcak ama tabii gerçekten yine inanılmaz yerler, inanılmaz güzel yerler keşfediyoruz. Ee, hakikaten yine her zaman keyifli. Takipte kalın.
Buralar hep.
Beğendin mi?
Em hatî vê de em dîlemîj dibîn bêhna xwe vedikîne. Em bolo. Vê de nav şikeftê de av derdikeve. Me vekir tomê tomê gelek xweş bî.
Cami dibîne qaşo.
Gelek cami dibî.
Qaşo derdikeve.
Gerçi qaşo jî vê de ye. Qaşo jî derdikeve.
Ha naş malı onu ya.
Ne zaman tarih xwe jî dogirim.
Su içecek olan
Av xweş e.
Aşağıdan gittik Murat.
Nasıl çıkacağım?
Şey,
Hasan kağıt be bre min.
Hadi bu beta.
Sohbet
İşimiz
Bence
Al.
Ve daha da yani
Koçke dönem
Yorum.
Bizim dışarıda bir yer.
Her şeyin doğada olanı güzel.
Aa.
İçli köftenin doğada olanı güzel.
Em ho gotin çûlê dilê me diçe kutilko em kutilkê xemalê sûr dikî em dikelînîne em tî vê de ji xwe re lêkê didîne çi bî? Ramazan'dan sonra e, doğa yürüyüşü etkinliğimiz başladı. Bugün sonunda doğayla buluştuk. E, günümüzün sonuna geldik. Güzel bir gün geçirdik yine arkadaşlarla. Hem yüzdük, yemeğimizi yaptık, e, çayımızı içtik. Bazı arkadaşlarımız yine kahve keyfi falan yaptılar. Bayağı bir güzel geçti. Yorucuydu ama güzeldi.
İçli köfte de bazı arkadaşlar yaptı tabii.
Tabii içli köfte olmasa olmaz yani.
on sekiz kilometre şu an yürüdük. Yaklaşık bir dört kilometre, beş kilometre varış noktamız var. Yani şu anda Yarbaşı köyünün sınırları içerisindeyiz. Dicle Nehri'nin tam üst kısmına çıktık.
Güneş de batmak üzere.
Arkadaşlar mahvoldu bugün çünkü sıcaklık otuz sekiz dereceyi buldu bugün.
Her yerde zaten sararmış.
Tabii Allah'tan e, su vardı. Yüzdük biraz. Bayağı zorlandılar bugün. Unutamayacakları bir gün yaşadılar. İki hafta boyunca yatarlar.
Kesinlikle. Aynen. Bugün keşif de yaptık, güzel oldu.
Allah yardımcıları olsun.
Türkçe çiçeğin katkılarıyla. İyi akşamlar.
Her bir doğa yürüyüşü. Her bir doğa yürüyüşü.
Ya ya Xwedê.